Merhaba millet, şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün Yıldız Bileti'nde tam olarak altmışıncı seviyeye geldik. Ve Yıldız Bileti ödüllerini sizlerle birlikte açmak istiyorum. Bu arada cumartesi gününe kadar muhtemelen yayın yapamayacağım. Onu da size söylemek istedim. Yıldız Bileti'nde bu ödülleri atacağız. Bu ödülleri aldıktan sonra da bunların transferlerini hep beraber birlikte açacağız. Bakalım ne gelecek. Evet, fark ettim, çok sıkıcı bir etkinlik. Oo, ben hepsini bir açıyorum lan. Lan bunu tek tek açacaktın şoti. Pat diye hepsini bir açtım ya. Bakalım ne gelecekmiş. İyi bari ya. Güzel bir şey gelirse çok güzel olur. Ondan sonra daha on altıları açacağız. Bir sürü S L K İtalyan. O Juventus. Düzgün bir şey gelir mi? Hayır. Hayır hayır. Bernardeschi geldi. O da para etmiyor. Ohohoho! İki tane gelmiş. Allah'ım yarabbim, ne kadar tehlikeli bir oyunsun sen ya. dört bin beş yüz tane şey gelmiş be. Onu da güzel. Cumartesi günkü yayında bari sizinle o zaman bir sürü şey açacağız. Öyle gözüküyor iş. Bakalım burada neler olacak. Neler biriktirmişim. Şoticik neler biriktirmiş. Bunların hepsini yaptım. Tamam tamam. yedi yüz yirmi beş tane bundan var. Allah'tan bunu bu şekilde yapmışlar. Yoksa işimiz tırttı. yedi yüz yirmi beşi hemen çat diye atacağız. Çat çat diye atacağız. Tamam. Tam olarak yirmi dört tane atıyoruz. yirmi dört taneden düzgün bir tane adam gelirse çok güzel olur. Büyük ihtimalle takasa makasa bir sonrakinde gireceğim. Hatta size bir ikon sözüm var. Tekrardan bir ikon açacağız. Hollanda kaleci güzel. Ajax. Hadi oğlum para eden bir şey gelsin. Evet. Pas ver. <laughs> İsme bak. Yok abi, para eden bir şey gelmiyor bana ya. Onun haricinde başka bir şey gelmiş mi? Evet, bir tane daha gelmiş. Ee, Atletico Madrid'li adam gelse iyi olurdu da diğerine bakmadım Atletico Madrid'li mi falan. En azından yirmi beş tane de iki tane falan geldi. Olsun ya, iyidir yani, hiç yoktan iki tane bire olsa yine olsa iyidir. Evet, burada son otuz iki dakika var bunları açmak için. Ee, son ona yakın şu an çünkü saat. Şu mağaza kısmından bir tane burada ödülüm güncellenmiştir benim, biliyorsunuz. Şu etkinlikte Fener Festivali'ni her zaman almamız lazım. Evet, şu an gördüğünüz gibi ücretsiz ödül geldi. Bununla da ücretsiz ödülü alıp tık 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 ilerlemeniz lazım. Evet, bunu da aldım. Bakıyorum burada bir şey var mı? Ee, açabileceğim açabileceğim bir şey yok. Zafer turu. Bunu ben almıştım galiba ya, zafer turunu. Almadım mı? Fener ödül üç. Alalım o zaman şu zafer turunu da abi. Hayır, para birimi yetmiyor. Bir tane kalmış herhalde, yarın alacağım. O zaman ben gideyim. Asıl baba transferlere gideyim. Baba transferlerde bakalım bize ne gelecek. Onlara bir bakayım. Ne olacak? Ne bitecek? Bu arada FIFA'yı da zorlayacağız. FIFA şampiyonu olmaya zorlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Onu da bilmiyorum. dokuz gün kalmış bu arada çeyrek finalin bitmesine. Ve buradan değil son on altıdan kaç tane son on altı şeyim var benim. Ona bakalım. Bunlar çünkü tek tek açılıyor. Yani çok çok açılsa Ee, zannedersem beş tane beş tane açacağım. Şu ana kadar hiç çıkartmadım. Şu U L C ikon için açıyoruz bunu zaten. U L C ikonu çıkaran var mı aranızda? Çok merak ediyorum yani. Yani ilk kim çıkaracak veya ilk nerede çıkaracağız? Gerçekten merak konusu. Bakalım ne olacak. Evet, ilkinde yine her zamanki gibi klasik olarak babayı aldık abi. Babayı almayı seviyoruz. İkinciyi açıyorum. Ya burada hadi oyuncu falan değil, o ikonu istiyorum ya. O dezeliği mezeliği alabilecek miyim kafasındayım ama yok abi, burada da herhalde hiç, yine hiçbir şey yok ya. Şanssızlık üstüne şanssızlık. Bahtsızlık üstüne bahtsızlık. Artık ne derseniz deyin. Bırak, hiçbir şey de çıkmadı ben şu ana kadar bunları açtığımda. Ama bayağı verecek oyun bunlardan. Yine hiçbir şey yok. <laughs> Of of of. Ay. Muhtemelen yayına kadar da herhangi bir, yani cumartesi gününe kadar da herhangi bir şey olmazsa bu videodan başka video gelmeyecek, bilginiz olsun. Bu arada destek olmak için like atarsanız çok seviniriz. Hadi be oğlum, bir tane şu yok, vermiyor abi, yok ya, çok pinti ya. Abi o kadar attım ben daha hiç hiç abi. Şunlara ulaşamadım ya, bir tane bile alamamışım ya. Bunlardan da hiçbir tane gelmedi. Bayağıdır da açıyorum ben ha, öyle az buz da değil. Ne yapalım? Nasip değilmiş, kısmet değilmiş. Neyse arkadaşlar, şu kadromu son göstereyim size. Yani kadrocuğumla, bu kadroyla artık FIFA'ya çıkmaya çalışıyorum. Yani kendi kafamda bir iki tane değiştireceğim adam falan var. Sizin de taktik önerilerinizi beklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Bay bay.